Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bize. Sahip olduğum Morkie köpeğim ırkının özelliklerinden bazılarına sahip değil. Bu onun orijinal olmadığını mı gösterir? Şöyle ki daha önceki programlarda da hep benzer sorular aldık. O yüzden seyircilerimizi genel olarak ilgilendiren bir soru bu. Her ırkın bildiğiniz gibi bazı özellikleri vardır. Biz zaten bu özelliklerine bakarak bu ırka almaya veya almamaya, sahip olup olmamaya karar veririz. Morkie ırkından gittiği için Morkie'den örnek verelim. Nedir özellikleri? Evde yalnız kalabilir, çok fazla havlamaya meyili yoktur, tuvaletini çok hızlı öğrenir, enerji level'ı genel olarak düşüktür. Sabah akşam dolaştırma gibi bir mecburiyetiniz yoktur. Hava güzel, siz müsaitsiniz, tabii ki dolaştırabilirsiniz ama her gün sabah akşam dolaştırmak gibi bir mecburiyetiniz yoktur. Morkie'nin özellikleri bunlar. Tabii ki bir ırkların genel özellikleri var. Bir de bütün köpeklerin kendi şahsiyetleri var bildiğiniz gibi. Yani sizin köpeğiniz Morkie diye bu özelliklerin hepsine tamamen sahip olacağı anlamına gelmiyor. Bu bir. İkinci, bu özellikler tabii ki nasıl değiştirilebilir? Bozulabilir. Eğer siz çok fazla şımartıyorsanız köpeğinizi, ki biliyorsunuz en çok vurguladığım konulardan biri, en büyük Türkiye'deki problem köpek sahiplerinin köpeklerini çok fazla şımartması. Hayvan size, köpeğiniz size bir şekilde ağlayarak, havlayarak bir şey yaptırabildiğini çözerse, sizi bir şekilde kullanmaya ve yönetmeye başlarsa tabii ki biz ne diyoruz? İşte sakindir, havlamaz, fazla havlama özelliği yoktur diyoruz. Ama hayvan size havlayarak bir şey yaptırabileceğini çözerse ne yapacak? Bir şey yaptırmak istedikçe havlayacak. Ve ne olacak? Bu onu sanki normal kendi ırkında olması gerekenden daha fazla havlayan bir köpek gibi gösterecek sizin gözünüzde. Ama aslında bu köpeğimizin hatası değil, bu tamamen sahibinin hatası. Veya da evde yalnız kalabilir ırklardan bir tanesi olarak nitelendiriyoruz Morkie'yi. Tabii ki baktığınızda evde yalnız kalmak hiçbir ırkın işine gelmiyor. Hepsi tabii ki yanında sahibi sürekli 24 saat olsun ister. Bu zaten doğal bir şey. Ama biz eğer belli bir otorite koyamazsak hayvan siz odasından çıktığında veya evden çıktığında ağladığında siz hemen yanına koşarsanız o zaman bu hayvanı evde yalnız kalamaz bir hale getirmiş olacaksınız istemeden de olsa. Yani köpeğin karakterini, yapısını siz bozmuş olacaksınız onu çok fazla şımarttığınız için. Dolayısıyla da ırklar için söylenen özellikleri siz tamamen birlikte olan yaşantınızda göremeyebilirsiniz. Bu da aslında farkında olmadan sizin yaptığınız hatalardan kaynaklı da olabilir.
Yani toparlarsak iki tane nokta var. Bir tanesi hepsinin kendine özgü ayrı bir şahsiyeti olduğu ve bu şahsiyetler arasında da farklar olabileceği. İkincisi de eğer köpeğimizi çok fazla şımartırsak biz onu kendi elimizle yoldan çıkartmış oluruz.